Dünyanın en tehlikeli ve merak uyandıran yerlerini gezerek video çeken Ruhi Çenet, Türkiye'nin ilk YouTuber'larından biridir. Gerçek adı Muhammed Ruhi Çenet olan ünlü fenomen yirmi Ekim bin dokuz yüz doksan yılında doğdu. Dünyanın en zor videosu olan Yakutistan ile ise ciddi bir çıkış yakaladı. Çenet'in geçtiğimiz sene gizlice evlenmesi ise hayranlarının dikkatinden kaçmadı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. altı virgül kırk yedi milyon abonesi olan YouTube fenomeni Ruhi Çenet, özel hayatını gündemden uzakta yaşamayı tercih ediyor. Hayatına dair birçok şey merak edilmesine rağmen herhangi bir açıklama yapmayan Çenet'in evliliğini duyan takipçileri çok şaşırdı. Üstelik Çenet'in bir de kızı olmuş. Sosyal medyadan ilk defa hayatına dair paylaşım yapan Çenet paylaşımın altına, sevgili karım ve kızımla aile zamanı, notunu düştü. Çenet'in paylaşımına beğeni ve yorum yağdı. Bu haberi ilk defa gören hayranlarının sorularını yanıtsız bırakan Çenet'in eşi ise merak konusu oldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.